Fenerbahçe.
Fenerbahçe atağı Selçuk. Offside bayrağı Müjdat için kalkıyor. Gitme gitme. Topun arkasında Pesic var. Ceza sahasının içi kalabalık. Vuruşu önündeki Semih'ten dönüyor. Bu arada dokuz metre on açılmadığı konusunda Özcan
Şenol Semih'i uyarıyor.
Maçın dördüncü dakikası.
Yine topun arkasında Pesic. Hasan kafayı içeri doğru dolduruyor. Raşit girdi ve topu kornere attı.
Yine Pesic köşe vuruşunu kullanmak için sağ taraftan oyunun en sol tarafına gidiyor Yugoslav futbolcu. Fenerbahçeli İlyas, Galatasaray kalesine en yakın futbolcu Ahmet'in kontrolünde. Pesic kale sahasına doğru kaleci Simovic.
Topun üstüne geliyor.
Bülent. Sedat. Halil İbrahim. Adnan. Sedat. Araya girdi Galatasaray futbolcu, topu aldı Yusuf. Ve düşürülüyor bir serbest vuruş Galatasaray lehine.
Maçın altıncı dakikası.
İstanbul
Fenerbahçe stadında tıklım tıklım dolu
tribünler önünde açık güneşli bir havada ve de geçtiğimiz günlerle mukayese edersek pek de çok soğuk olmayan yedi derecelik bir ısı var İstanbul'da oynanıyor bu karşılaşma.
Evet, şimdi sağ kanattan Galatasaray'ın kullanacağı bu
Serbest vuruş için ceza sahasında sadece Erdal, üç Fenerbahçeli futbolcu. Topun arkasında Adnan ceza sahasına doğru geliyor. Bir şut pozisyonu arıyor İsmail, Fenerbahçe defansı Şenol'a kazandırıyor. Ondan İlyas'a bir kontratak başladı. Geçerse tehlike, geçmiyor Yusuf'u. Şimdi Bülent. İsmail. Taç Galatasaray'ın.
Bu harekette faul izliyorsunuz ve sarı kırmızı takım Sedat'ın yapmış olduğu faulün sonrasında Abdülkerim, Sedat daha gerideydi. Abdülkerim'in yapmış olduğu faulün sonrasında bir serbest vuruş daha kullanacak. Galatasaray doğru topun arkasında yine Adnan var.
Kalesine
Ceza alanı içerisinde Semih, Erdal, gerilerden Cüneyt de o noktaya geldi. Geliyor Adnan topun üstüne. Falsolu bir şekilde vurdu. Kafa ve top ağlarda gol. Bir anda o noktaya gelen futbolcu topu ağlara yolluyor ve bir sıfıra geçiyor Galatasaray. Geliyor Adnan topun üstüne. Falsolu bir şekilde vurdu. Kafa ve top ağlarda gol. Bir anda o noktaya gelen futbolcu topu ağlara yolluyor ve bir sıfıra geçiyor Galatasaray. Bülent Erdal ceza sahası içerisinde. Erdal bıraktı. Arkada Hasan. Pesic. Sol tarafta Sedat. Sedat topla dribling yapıyor. Oyun devam ediyor. Müdahale topaydı, rakibe değildi. Adnan topu kazandırdı Bülent'e. Ortaya doğru çevirdi. Ceza sahasına girebilecek mi Yusuf? Adnan arkadan geldi. Offside yok. Orta ceza sahasına gol pozisyonunda şut ve son anda ikinci hamle ve gol! Ve gol iki sıfır öne geçiyor. Galatasaray Fenerbahçe karşısında Yusuf'un vuruşunda. Birinci hamlede Halil İbrahim topu ağlara yollayamadı ama Yusuf ikinci hamlede vurdu topa ve iki sıfır öne geçirdi Galatasaray'ı. Adnan arkadan geldi, offside yok. Orta ceza sahasına gol pozisyonunda şut ve son anda ikinci hamle ve gol! Ve gol iki sıfır öne geçiyor. Galatasaray Fenerbahçe karşısında Yusuf'un vuruşunda. İsmail topun üstünden atladılar. Pesic araya girdi. Pesic gol durumunda. Pesic, kaleci Simovic. Erdal topu kaptırıyor. Offside. Pesic. Hasan. İlyas. Sedat. Selçuk sol tarafa doğru hareketlendi. İçeriye doğru orada Şenol. Topu rakibinden kurtardı. Ceza sahasına girebilecek. Giremiyor. Bu bir faul. dokuz metre on beş santimde Galatasaray barajı kurulacak. Özcan Oğal o barajı hazırlıyor. Topun arkasında Sedat ve Pesic var. Pesic topa vuracak. Gerilerden Hasan da ön tarafa çıktı. Ceza sahasına girdi. Abdülkerim de orada. Atış yapıldı. Yükseldi Hasan. Gol pozisyonu ve top ağlarda son dokunan Hasan ama hakem gol veriyor. Evet, Hasan. Son dokunan gol çizgisi üstünde Hasan topa dokunuyor ve durum iki bir oluyor. Maçın tam bizim saatimize göre yirminci dakikası.
Pesic topa vuracak. Gerilerden Hasan da ön tarafa çıktı. Ceza sahasına girdi. Abdülkerim de orada. Atış yapıldı. Yükseldiler Hasan. Gol pozisyonu ve top ağlarda son dokunan Hasan ama hakem gol veriyor. Evet, Hasan. Son dokunan gol çizgisi üstünde Hasan topa dokunuyor ve durum iki bir oluyor. Maçın tam bizim saatimize göre yirminci dakikası. İzin vermiyor. Maçın yirmi altıncı dakikasına gidiyoruz. iki bir önde Galatasaray. İsmail. Taç. Sarı kırmızı takımın Erdal. Halil İbrahim. Oyunun ağır olduğu bir bölümde elle müdahalesi yok topu Hasan'ın. Cüneyt sağ tarafta, Adnan boş. Adnan'ın karşısında Önder var. Adnan topu kazandırıyor arkadaşına Cüneyt. Cüneyt'ten tekrar Adnan. Sol tarafta offside pozisyonunda, evet. Halil İbrahim offside'de yakalanıyor. Pesic ortaya çevirdi. Son anda Raşit uzaklaştırıyor topu. İsmail. Sahanın ağır olduğu bölgeden şu anda çıkarıyor topu Halil İbrahim. Önder. Pesic. Pesic. Sol tarafta baktı. Sedat o noktaya geldi. İleri doğru attı. Güzel bir pas. Topu rakibinden kurtardı. Kendini kurtaramadı Sedat ve bir serbest vuruş Fenerbahçe lehine. Pesic topun olduğu noktaya giderken gerilerden Abdülkerim. Yüksek toplarda daha başarılı Fenerbahçeli oyunculardan Hasan. Onlar da ceza sahasının içerisine geldiler. Galatasaray ceza alanının içi kalabalık. Topa Pesic geliyor. Pesic atışını yaptı. Simovic düştü ortaya ve uzaklaştırıyor Semih topu. Cüneyt. Halil İbrahim topu rakibinden kurtardı. Sağ tarafa attı. Offside yok. Topu Bülent aldı. Ceza sahasına doğru yaklaşıyor. Fenerbahçe defansı daha kalabalık bir şekilde geldi ve bir hata İsmail'den. Şimdi Erdal iki futbolcu arasından ceza sahasına girerken topu ayağından açtı. Son müdahale Fenerbahçe'ye Abdülkerim'den ve korner. Semih.
Hasan, Ali İbrahim, Hasan. İki takım oyuncularının topu kontrol edemediği bir an. Önder. Pesic ceza sahasında. Pesic rakibinden kurtulabilir mi? Kurtuldu. Gol pozisyonu yerden direğin yanından dışarıda. Cüneyt'ten Adnan'a. Şimdi Bülent. Fenerbahçe kullanacak serbest vuruşu. Hasan, Abdülkerim. Selçuk'tan önce Raşit. Pesic. Out. Simovic. Topu bir anda kontrol edemedi. Erdal ceza sahasına daldı. Kaleci kalesini terk etti. Kale boş. Adnan dokunamıyor. Bu arada Özcan Oğal düdüğünü çaldı ve ceza alanı içerisinde eliyle müdahale etti zannediyorum belirtiyor. Dışında kaleci Nurettin'in ceza alanı dışında topa eliyle dokunduğunu belirtiyor. Bir serbest vuruş veriyor Galatasaray lehine. Tam çizginin yarım metre kadar dışından kaleci Nurettin kalesini terk ettiği anda top dizine, Erdal'ın vuruşu top dizinden geri gelmişti ama Özcan Oğal'ın kararı bir serbest vuruş. Adnan ve Erdal Galatasaray takımında bu tür toplara vuran futbolcular. Fenerbahçe dokuz metre on beş santimde bir baraj oluşturuyor. Barajın yerini arkadaşlarıyla tespit ettirdi kaleci Nurettin. Erdal sanıyorum topa vuracak. Hemen yanında Adnan da var. Atışın yapılmasını istedi. Erdal topa doğru geliyor. Atışın yaptı, defanstan döndü. Sağ tarafta bayrak kalkıyor. Offside.
Hüseyin'e doğru gelecek. Daha önce Yusuf, İsmail, Şenol, Önder, Erdoğan, Müjdat, Halil İbrahim, Selçuk, İsmail, Selçuk, Se- ceza sahası Pesic, ortaya. yirmi beş gün içerisinde iki takımın yaptığı üçüncü karşılaşma. Daha önceki iki maçı kazanmıştı Galatasaray. Şu anda da önde Fenerbahçe karşısında. Erdal ceza sahasına doğru sokuluyor. Ceza sahasına girdi. Erdal ortaya çevirirse gol tehlikesi. Şut pozisyonu. Defanstan döndü. İkinci hamle. Şimdi Bülent şutunu atıyor. Yandan dışarıda. Ceza sahasında gol tehlikesi. Kaleci Simovic kalesini terk ettiği sırada Özcan Oğal penaltı noktasını gösteriyor ve Simovic'e rakibine yapmış olduğu bu hareketten ötürü maçın bu dakikasında bir penaltı vuruşu kazanıyor. Ceza sahasında gol tehlikesi. Kaleci Simovic kalesini terk ettiği sırada Özcan Oğal penaltı noktasını gösteriyor ve Simovic'e rakibine yapmış olduğu bu hareketten ötürü maçın bu dakikasında bir penaltı vuruşu kazanıyor. Fenerbahçe için gerçekten büyük bir beraberlik şansı. Tüm futbolcular toptan dokuz metre on beş santimetrede. Selçuk topun üstüne geliyor, atışını kullanıyor ve gol yapıyor. Durum iki iki. Tüm futbolcular toptan dokuz metre on beş santim ötede. Selçuk topun üstüne geliyor, atışını kullanıyor ve gol yapıyor. Durum iki iki.